Bakın adamlık bir iştir yani, şereftir. Herkes buraya ulaşamaz. Ne zaman ki Allah Resulü Uhud'a çıkacaktı, Bedir'e çıkacaktı. Evs'in ve Hazreç'in liderleri dediler ki peygamber ultimatom veriyor. Nedir ultimatom? Yani güven oyu yoklaması demektir. Güven oyu yoklaması. Diyor böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Şimdi milletin ağzından dökülen kalbindeki. Çıkıyor Evs ve Hazreç'in lideri, ya Resulallah bize desen ki şu denize dalın. Biz bilsek ki o denize daldığımızda öleceğiz, biz seni gene bırakmayız. Devlet istihbaratlarının İslami cemaatlere bütün dünyada saldıkları bir tane korku var. Bak insanlar elektriğe sabrediyorlar. İnsanlar işkenceye sabrediyorlar. İnsanlar baskıya, zulme sabrediyorlar da. İnsanlar dostu tarafından satılmaya sabredemiyorlar. O yüzden diyorlar bak birbirinizi satacaksınız. İlk ekmeye çalıştıkları şey Müslümanların arasında güvensizlik. Bak arkadaşın öttü, sen de öt. Halbuki hiçbir şey yok ortada. Hemen biri başlıyor. Alçak ötmüş, her şeyi de konuşmuş. Ya ne yaptınız ki ne konuşacak arkadaş? Bir derse toplandınız ya. Sanki silahlı bir örgüt kurmuşlar da bir şey gizliyorlar yani. De ki derse toplandık da Allah'ın dinini dinledik, Allah'ın ayetleri, sözlerini, Resulünün sözlerini dinledik. Ya neyden korkacaksın, çekineceksin yani. İşte insan kalbinde Allah'ı tazim ederse Allah'tan başkasından korku o kalpte ne oluverir? Yok oluverir. Artık bu gibi korkular gelmez o kalbe. Allah Resulü diyor ki en şerlileriniz, en şerlileriniz, sizin ha Müslümanların en şerlileri emirlerinin korkuları sebebiyle konuşamadıkları, emirlerinin korkuları sebebiyle onlara maldan bol bol sussunlar diye verdikleri adamlardır. Nice öyle insan vardır yani. Vermedin mi bıdı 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 konuşur, verdin mi her şey süt limandır. Bunlar Allah katındaki en şerli insanlar. Hep bunlar cahili ahlakın neticeleri, ürünleridir. O yüzden Allah Resulü iyilikte ve zor zamanda söz aldı. Bakın adamlık bir iştir yani, şereftir. Herkes buraya ulaşamaz.
Ne zaman ki Allah Resulü Uhud'a çıkacaktı, Bedir'e çıkacaktı, Evs'in ve Hazreç'in liderleri dediler ki peygamber ultimatom veriyor. Nedir ultimatom? Yani güven oyu yoklaması demektir. Güven oyu yoklaması. Diyor böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Şimdi milletin ağzından dökülen kalbindeki. Çıkıyor Evs ve Hazreç'in lideri, ya Resulallah bize desen ki şu denize dalın. Biz bilsek ki o denize daldığımızda öleceğiz, biz seni gene bırakmayız. Sen bize göster bu denize dal de, biz dalacağız. Biz sana bu kadar güveniyoruz. Biz sana bu kadar teslim olmuşuz. Biz sana bu kadar yakınız. Biz seni bu kadar çok seviyoruz. Allah Resulü'nün etrafındaki insanlar böyleydiler ve bir şeyler başardı peygamber. O da insandı, ne yapabilirdi ki soruyorum size. Başına işkembe koymadılar mı? He? Gittiği yollara dikenler koyup ayaklarını kanatmadılar mı? Taif'e gittiğinde taşlamadılar mı ya? Farz et ki dövüldün. Farz et ki taşlandın. Peygamberi olmuş. E insan o da beşer. Senin benim gibi. Peygamberi peygamber yapan yanındaki etbaydı. Hudeybiye anlaşması yapıldığı zaman İbnül Kayyum Zadül Mead'da uzun uzadıya naklediyor. O bölümü açın bir okuyun Allah rızası için. Ben özet konumuzda uzamasın diye alakalı kısmı söyleyeceğim. Müşrikler casus gönderiyorlar ki git bak bunlar ne haldeler. iki bin kişi gelmiş sahabe, Mekke'de on binler var. Git bak diyorlar ne haldeler. Adam gidiyor tabi geri dönüyor. Diyorlar nasıl? Diyor ki aklınız varsa bu adamlarla savaşmayın. Gönderdik istihbarat getir, sen bizi korkutuyorsun. Hayırdır neden? Vallahi o emirin burnundan cerahat aksa onlar onu yalarlar. Onlar onun meclisinde otururken kız gibiler. Onunla konuşurken gözüne bakmaktan haya ediyorlar. Ben nice kralların yanına gittim, böyle bir kavim görmedim liderini seven. Bu kavimle kim savaşırsa kaybeder. O yüzden geri dönün. Gidiyor Mekkeli müşrikleri korkutuyor, müşrik onlardan biri. Aklınız var. Neyle? Tek başına peygamberin görüntüsüyle mi? Yoksa onun etrafında öbekleşmiş, işitmesini, itaat etmesini bilen, Allah'tan korkan ve emirleriyle beraber, canları kadar sevdikleri emirleriyle beraber olan insanlar mı? İşte bu tevhid toplumunun, işte bu İslam toplumunun en temel karakteristik özelliğidir kardeşler. Birbirlerini satmayışları, birbirlerine sahip çıkışları. Çünkü o casus olarak giden müşrik diyor ki, <laughs> ya Muhammed bak sen yanındakileri tanıyorsun aleyhissalatü vesselam. Bak bunlar seni satacak. Bak Hep de devlet istihbaratlarının İslami cemaatlere bütün dünyada saldıkları bir tane korku var. Bak insanlar elektriğe sabrediyorlar. İnsanlar işkenceye sabrediyorlar. İnsanlar baskıya, zulme sabrediyorlar da insanlar dostu tarafından satılmaya sabredemiyorlar. O yüzden diyorlar bak birbirinizi satacaksınız. İlk ekmeye çalıştıkları şey Müslümanların arasında güvensizlik. Bak arkadaşın öttü, sen de öt. Halbuki hiçbir şey yok ortada. Hemen biri başlıyor. Alçak ötmüş, her şeyi de konuşmuş. Ya ne yaptınız ki ne konuşacak arkadaş? Bir derse toplandınız ya. Sanki silahlı bir örgüt kurmuşlar da bir şey gizliyorlar yani. De ki derse toplandık da Allah'ın dinini dinledik, Allah'ın ayetleri, sözlerini, Resulünün sözlerini dinledik. Ya neyden korkacaksın, çekineceksin yani? İşte insan kalbinde Allah'ı tazim ederse Allah'tan başkasından korku o kalpte ne oluverir? Yok oluverir. Artık bu gibi korkular gelmez o kalp.